Merhabalar arkadaşlar. Ben Rafadan Tayfa ekibinden Mert. Beni tanırsınız. Çok akıllı, çok zeki bir kişiyim. Grubun en akıllı üyelerinden birisiyim. Çok fazla egolu da değilim. Beni bilirsiniz arkadaşlar. Bu video aslında biraz Hayri'ye göreydi. Ama onun biraz işi var. O yüzden ben çekmek istedim. Arkadaşlar, bugün sizlere Mart ayının sebze ve meyvelerinden bahsedeceğim. Yani bu meyve ve sebzeleri Mart ayında bolca tüketebilirsiniz. Eminim çoğumuzun sevdiği bir meyvedir. Arkadaşlar, portakal Mart ayında bolca bulunur ve çok fazla faydalıdır. İçerisinde bolca E vitamini vardır. Bunu bol bol tüketin. Muz çok severim. Çok güzel bir meyvedir arkadaşlar. Yine o da çok faydalıdır. Mart ayında bolca bulunur. Arkadaşlar, Mart ayının bir diğer meyvesi ise elmadır. Elmayı da ben çok severim. Hayri duymasın. Annesine yoksa hemen elmalı turta yaptırır. Laf aramızda çok sever de bize hiç bırakmaz. Havuç. Arkadaşlar, havuç da bir Mart ayı sebzesidir. Bir diğer Mart ayı sebzesi karnabahar. Çok güzel yemekleri vardır. Fırında üzerine kaşar peynirli olanı favorimdir. Yine Hayri duymasın. İşte bir diğer sebzemiz turp. Arkadaşlar, turpun salataları çok güzel olur. Annelerinize söyleyin, yapsın size. Havuçla karıştırınca da çok güzel oluyor salatası. İşte bir diğer salata sebzesi kıvırcık. Çok güzel, lezzetli bir sebzedir. Havuç, turp ve kıvırcık. Üçü bir arada salatada çok da güzel olur arkadaşlar. Lütfen annelerinize söyleyin, yapsın. Çok lezzetli olur. Ve bakla. Bakla da çok güzel, çok lezzetli ve çok faydalı bir sebzedir. Enginar. Arkadaşlar, enginarla ilgili bir anımı anlatayım size. Geçen gün annem evde zeytinyağlı enginar yapmıştı. Bir ara dışarı çıktık. Eve tekrar geldiğimizde enginarlar yoktu. Ay, meğersem Hayri hepsini yemiş. Ay, o kadar lezzetli oluyor ki anlatamam. Bunu da annenize yaptırmanızı öneririm.
Bir diğer sebzemiz pırasa. Pırasanın da zeytinyağlısı çok güzel olur. İçine havuç da konulursa çok faydalı ve çok lezzetli bir yiyecek haline dönüşür. Ben çok seviyorum açıkçası. Size de tavsiye ederim. Şalgam. Arkadaşlar, şalgamın suyu çok güzel olur. Şalgam suyu yaparak içebilirsiniz. Annenizden yardım alın lütfen. Çok lezzetli olur. Deneyin bir kere olsun. Ispanak. Arkadaşlar, ıspanağın yemeğini ben çok severim. Ama bazı arkadaşlarımız sevmiyor. Bu yüzden ıspanağın böreğini yapıp güzelce yiyebilirsiniz. İnanın bana hiç tadı bile gelmiyor. Yani ıspanaklı böreği bence herkes çok sevebilir. Pazı. Arkadaşlar, pazının da sarması çok güzel olur. Yani yaprak sarması gibi pazı sarması yapabilirsiniz. İçerisinde çok fazla vitamin var arkadaşlar. Size önerim, bence bir kere olsun yemelisiniz. Tadına baktıktan sonra çok beğeneceksiniz. Annenizden sürekli isteyeceksiniz. Bir diğer sebzemiz kuşkonmaz. Arkadaşlar, kuşkonmaz da çok faydalı bir yiyecektir. Dereotu. Arkadaşlar, dereotunu yine salatalarımızda veya zeytinyağlı yemeklerde anneleriniz kullanabilir. İnanın bana o kadar faydalı bir yiyecek ki vitamin dolu içerisi. Maydanoz. Arkadaşlar, bir diğer mart ayı sebzemiz de maydanozdur. Maydanoz hem salatalara yakışır hem böreklere çok yakışır. Benim favorim böreklerde olanı ama salatada olanı da çok lezzetlidir. Üzerine limon sıkılınca o kadar güzel olur ki anlatamam. Nane. Arkadaşlar, nanenin çayından tutun salatasına kadar hepsi çok lezzetli ve şifa doludur. Arkadaşlar, çayını da içerseniz o kadar lezzetlidir ki ayrıca hasta olduğumuz zaman annelerimiz bize nanenin kurusuyla üzerine limon sıkarak çok güzel bir nane limon çayı kaynatır ve bu sayede vücudumuzdaki mikroplar biraz olsun etkisiz hale gelmiş olur ve vücudumuz rahatlar. Yani çok faydalı bir yiyecektir nane de. Yine bir diğer çayı olabilen sebzelerden birisi de biberiyedir. Arkadaşlar, biberiyenin çok güzel bir çayı olur. Tavsiye ederim. Mart ayı sebze ve meyvelerimiz bu kadardı. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.